Bugün günlerden on dört Şubat. on dört Şubat'ta tüm sevgililerin Sevgililer Günü'nü e, kutluyorum. Daha nice güzel e, anları paylaşmalarının dileğiyle e, sevgililerin Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Öncelikle Sevgililer Günü'nde e, daha çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. E, Sevgililer Günü'ne özel bir indirim var mı ya da e, buna benzer e, sorularla karşılaşıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim, bizim işimiz altın olduğu için altının bir indirim ol- olması olasılığı zaten ortada yok. Neden derseniz, altının belli bir fiyatlaması var, belli bir kuru var. Bunların üzerinden bir hesaplamalar yapılır. Bunları yüksek söyleyip yok işte yüzde kırk, yüzde otuz, yüzde on, yüzde yirmi bantlarında indirim yapılıyor diyerek bu sadece yanıltıcı bir durum olmuş oluşur. Çünkü neden dersiniz? Zaten altının dediğimiz gibi bir fiyatlaması var ve bu fiyatlamalar üzerinden altın fiyatlamaları bir fiyata girmiş olur. Özellikle hani daha çok bu sorulan sorularda bunları e, bu haberimizde dile getirmek istedim. Fiyatlarımıza ise gelecek olursak bu hafta içerisinde altın fiyatlamalarında dalgalı bir kur seyrettik. Ee, daha çok özellikle altının onsunda bir geri çekilme, Amerikan verilerinin açılmasıyla bir geri çekilme gördük. Tekrardan hafta sonuna geldiğimizde ise altın fiyatlamalarında yine yukarı yönlü hareketliklerini görmüş olduk. Fiyatlarımız ise şu şekilde: yirmi iki ayar gram fiyatı altı bin dokuz yüz lira, yirmi dört ayar gram fiyatı yedi bin beş yüz lira, çeyrek altın alış on bir bin sekiz yüz otuz lira, satış on iki bin elli lira, yarım altın alış yirmi üç bin yedi yüz lira, satış yirmi dört bin yüz lira, tam altın alış kırk yedi bin üç yüz elli lira, satış kırk sekiz bin yüz lira, gram alış yüz on sekiz bin beş yüz lira, satış yüz yirmi bin iki yüz lira, ata lirası elli bir bin lira, reşit altın elli bir bin lira.